Adamlar AVM'leri açık bıraktılar ya. İlk gün kaç kişi ziyaret etmiş abi?
2 milyon küsür diyordu ama.
2 milyon küsür mü? 1 milyon 300 bin kişi mi ne abi, tamam mı? Benim merak ettiğim bir şey abi.
Yani
Şimdi bu 1 milyon 300 bin kişi AVM'den yani ihtiyacını dışarıda bulamadığı acil olarak gidip de gidermesi gerektiği ne bulmuş olabilir abi AVM'de?
Ben sana söyleyeyim mesela benim mesela abi şimdi şöyle bak mesela benim pantolonum yırtıldı mesela pantolon alamadım bak bir tane pantolonum kaldı kot pantolonum iki tane kaldı.
Niye 1 milyon 300 kişi AVM'ye gitti?
Onları giyiyorum sıra sıra mesela iki kot pantolona ihtiyacım var.
E tamam abi. Hadi şimdi
Bunu almak zorundayım ben ne yapacağım?
benim de var abi.
internetten de verebiliyorsun sipariş de.
Olmuyor ama öyle canım.
Şimdi hadi öyle olmuyor.
Nasıl olacak bu? Ben deneyeceğim olmayacak bilmem ne.
Hadi ölçmeye gittin diyelim, şey yaptın.
He? He?
Senin gibi kaç bin kişi var abi? 200 bin kişi var abi, tamam mı? 200 bin kişinin ikinci pantolonu yok evde giymeye. Niye? Apış arası yırtık diye, tamam mı? 200 bin kişi pantolon almaya gidiyor. Abi geri kalan 1 milyon kişi niye gitti?
Benim orası yırtık değil ki. O nereden çıktı?
Ha? Ne bileyim abi, işte aklıma geldi.
Ya bak şeyi anlayabilirim.
O pantolon genelde apış arasından gidiyor ya.
Bak şey vardır mesela işte bebeği olan, bak bebeği olanların çocuklar bebekler çok hızlı büyüyor ya.
Evet.
Mesela 2 ay içerisinde bayağı fark eder bir bebek kıyafetleri, anladın mı? Şimdi ona kıyafet almak için gidebilir biri mesela, öyle düşünüyorum.
Evet. Olabilir. Evet. Aynen.
Ama bu 2 milyon kişi değildir be abi. Yani 2 milyon.
Aynen.
Abi hadi 200 bin de öyle diyelim. 400 bin abi.
Ya şimdi şöyle şimdi AVM'ler artık AVM değil. O bir mahalle artık ya. Yani onu öyle düşünmeyin.
Aynen abi.
Artık bir mahalle. İnsanlar ona bağımlı oldu.
Yaşam merkezi.
Yaşam merkezi evet. Maalesef.
Bağımlılığı var abi sonuçta.
Taksim olayı gibi.
Bağımlı.
Hani
Ya komple kaldıracaksın.
Evet.
Hiç iş olmayacak.
Taksim olayı gibi değil mi? Hani yedi içti Taksim'e gidildi olayı gibi.
Kimse gitmeyecek.
Adam yedi içti AVM'ye gitti oluyor yani.
Evet.
Abi AVM şart.
Tabii bunlar yani en temizi kaldıracaksın artık onları. Esnaf mantığı devam edecek eskisi gibi. Hem ekonomiye can gelir hem insanların mesleğini geliştirir.
Ümraniye Çarşı'ya gideceksin mesela. Ümraniye Çarşı biliyorsun boydan boya. Giyim kuşam, market, mağaza falan.
Bilmem.
Alemdağ Caddesi İstanbul'un ya hatta Türkiye'nin en uzun caddelerinden biridir Alemdağ Caddesi. Heh.
Yıldıray oraya gitmez. Kaos var orada.
Orada kaos var aynen. AVM hatta şimdi artık yeni AVM'leri sokak tarzında yapmaya başladılar. Üstü açık böyle, farkında mısınız? Böyle cadde gibi, sokak gibi artık yani.
Hmm. Evet evet. Evet evet öyle.
Yeni AVM konsepti trende o şekilde. O şekilde tasarlıyorlar artık. Açık hava.
Starbucks mesela. Ben Starbucks olmadan AVM olmaz. Yani
Starbucks'sız yaşayamam diyorsun.
Mümkün değil.
sabah öğle akşam Starbucks'ta oturan Bengüsü.
Abi sen gerçekten gidiyor musun lan Starbucks'a? Doğru söyle.
Gidiyorum tabii ki de çünkü kahveleri çok güzel.
Ben bir kere içtim kahvesini. Ne içmiştim bilmiyorum.
Moka mı ne diyorlar ona? Bir şey diyorlar. Hiç de beğenmedim abi yani.
Evet. Hı hı. Nasıl beğenmedin ya?
Vallahi beğenmedim.
Tartışması bence en iyisi.
White
Yani ben
Yok.
Mocha iyidir ya.
Yok abi
Güzeldir.
vallahi hepsi iyi ya. Kötü
benim
Ha.
olanı yok ki.
ben bence abi benim içeceklerim su abi.
Adamlar yapıyor yani. Ya ben şöyle bir şey. Şimdi bizde bir de şöyle bir şey
Su ne? Türk kahvesi, su, rakı.
Tamam, Türk kahvesi de var. Ama tabii Türk kahvesi içmek için de gidilmez. Şöyle yani herkesin kendi tercihi de.
Yani.
Şimdi şöyle bir şey. İyi yapılan bir şey iyi yapılıyordur. Yani iyi yapılıyor. Kahve içmeye gidersin oraya başka yani bu bir şeyin kanıtı olamaz yani.
Vallahi beğenmedim lan. O içtiğim mokaydı galiba.
Allah Allah. Yani olabilir. Ama bazıları hani gerçekten şey sabah öğle akşam orada oturan Bengüsü modunda olduğu için.
Var bir şeyler.
Şimdi algıda farklılık var abi.
Mod demek ruh hali demek bu arada.
Şimdi Amerika'da mesela Starbucks'lar biliyorsun kamyoncu kahveleri.
Hı.
Evet.
Kamyoncular otoyollarda giderken durdukları, pinekledikleri yerler. Adam iniyor, kahve içiyor, şey yapıyor.
Bak şimdi sen bunu söyledin de ben bir şey anlatmam lazım.
Hı. Anlat bakalım.
Şimdi sanıyorum Bosna Hersek'ten de evet. Bosna Hersek'ten Hırvatistan'a geçtik biz karayoluyla birkaç arkadaş.
Hı.
Benzin almaya bir benzinliğe girdik. Tamam mı? Abi şimdi bu şeydeki gibi şu Amerikan filmlerindeki yani böyle ıssız bucaksız benzinlikler olur ya böyle bar gibi insanlar oturur falan. Öyle tipler var orada. Market gibi bir yer falan. İçeri girdik. Ulan benzin aldık işte. İçeride market var normal. Bir tarafta insanlar var oturuyor. Orada at yarışı falan oynayan var. Ondan sonra işte bar gibi bir şeyler içiyorlar falan. Şeyin altında benzinlikte marketin altında kumarhane var. Hocam bildiğin hayvan gibi kumarhane. <laughs> Tuvalet sordu orada aşağı dedi. İndim aşağı ulan bir baktım bildiğin kumarhane var yani. Adamlar oraya bir kumarhane kurmuşlar.
Allah Allah.
<laughs> Orada böyle ilginç bir anım olmuştu da onu paylaşmak istedim böyle benzinlik muhabbeti olunca.
Rulet var mıydı rulet? Rulet atsaydın iki.
Ya var envai çeşit şey var yani benzinlik haricinde diğer faaliyetlerde <laughs> devam ediyor.
Her şey var ya.
Her şey var. Aynen öyle. Market işte kumarhane, bar hepsi combo yapmış adamlar.
Şimdi
Benzin almaya gidiyorsun kalıyorsun orada yani öyle söyleyeyim.
bak bu AVM'lere kızıyoruz ama kıymetini bilin ha, alışveriş merkezlerinin falan.
<laughs> Neden?
Böyle eskiden yollarda şeyler vardı abi, böyle şehirler arası yolculuk yaparken şimdi sen anlatınca aklıma geldi. Böyle mola verilen yerler genelde kamyoncuların mola verdiği yerlerdi. Hiçbir kamyoncuların genel olarak tır şoförlerinin, kamyon şoförlerinin mola verdiği yerde durdunuz mu bilmiyorum. Ama ben durdum ve durduğuma da pişman oldum.
Durdum.
Abi işte 150 tane kamyon şoförü böyle adamlar.
Niye yıkıldı ya?
Adam no <laughs> Adam böyle böyle bıyık vuruyor oğlum adamlar. <laughs> Şey e,
Ama şimdi şeyde mesela kamyoncuların mesela yemek yediği yerler onlar ağızlarının tadı bilirler mesela.
aynı bak hiç
Hani yemek yedikleri yerlerde yemek yersen öyle bir tadı lezzeti hiçbir yerde bulamazsın yani.
yok abi, aynı bak kesinlikle katılıyorum.
Adam tabii yemeğin içine ne atıyor onu bilmiyorum ama <laughs> hani
Yok.
Şeyde vardı ya Recep İvedik de şey atıyordu hatırlıyor musunuz onu?
E, motor yağı koyun.
Motor yağı koyuyordu ya. Domates
Tamam mı?
Bilmem ne Kamyoncular Federasyonu, kamyon dinlenme tesisi falan ama harbiden efsane abi. Yemekleri falan böyle sulu yemek güzel oluyor ya. Siz çorbacı videosu var bir
Anladın mı?
Evet.
tane. Çorbacı videosunu seyrettiniz mi?
Biliyorum evet, adam kızıyor ya.
Adam yolda gidiyor ya.
İsyan ediyor.
Oraya yazmışsın diyor çorba. <laughs> Ne çorbası var diyorum. <laughs> Mercimek. <laughs> Adam nasıl bir hayalle girdiyse oraya. İşkembe lazım, paça lazım.
Ya ben mesela mercimek çorbası arıyorum vallahi öyle yerlerde ya.
Mercimek. Ama abi şey adam haklı bak biliyor musun? Bak oraya toteme yazmışsın tamam mı? Hayvan gibi böyle iki araba tır boyutunda çorba yazmışsın değil mi? Orada biraz yani vizyonun geniş olsun. Geniş bir vizyona sahip ol değil mi? Oraya birkaç farklı çeşit çorba giriyor yani adam otoyolda gidiyor kaptırmış gidiyor böyle van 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 acıkmış.
Evet.
Aa diyor çorba dur diyor şurada bir şimdi işkembe çorbası paça, paça içeyim falan diyor. Bir giriyor mercimek. <laughs> Haklı bence adam ya.
Şey